Oğlum. Bütün güzel kediler benim bulur sabah sabah ya. Bakar mısın şuna? Bak bak. Tipe bak, Allah'ını seversen bak bak. Desene bak, tipe bak. Oğlum sen nereden çıktın ya? Hadi ye. Ye. Yok abi ya. Paratoner gibi kedi çekiyorum ya. Kedi çekeceğim. Şu güzelliğe bakar mısın? Tatlı, insana yakın. Oo, yerim seni. Herhalde daha bir iki yaşında falan gibi ya. İki aylık mı? İki yaşında diyorum, özür dilerim. İki aylık falan. Çok tatlısın ama ya. Erkeğe de benziyorsun. Hı? İlk defa mı yiyorsun mamayı? Heh, çok fazla şey yapma, boğazına durmasın, tamam mı oğlum? Heh. Desenler çok güzel. Kaplan desenli ya. Heh. Oğlum. Nasıl acıkmış kıyamam. Sabahtan beri bağırıyordu dükkanın önünde. Ma ma ma. Miyav miyav miyav. Miyav miyav miyav. Baktım çıktım bu arkadaşlar. Geldim biraz sevdim. Çağırdım geldi hemen. Sonra biraz mama verdim. Sen ara ara gel, ben seni beslerim, tamam mı? Evet. Güzel kedi. Aferin sana, bayağı acıkmış ya. Kıyamam. Hava biraz da soğuk. Sen gel, ben seni beslerim, tamam mı? Soğuk, çok soğuklarda dükkanda alırım ben seni. Beslerim. Tamam mı oğlum? Kaplan. Kaplan gibi maşallah. Tamam, yavaş, boğazına duracak. Ağır ağır ye biraz. Ağır ağır. Kıyamam. Nasıl acıkmış ya. Hmm. Hadi son bir defa daha sen yemeğe devam et de şu güzelliğine bir bakayım şöyle bir daha bir şu güzelliğine. Allah'ım ya Rabbim. Ha, ye oğlum. Ye ağzında. Şöyle bir tipine bakayım. Vallahi çok tatlısın ve çok güzel bir hayvansın. Maşallah sana. Hadi. Hadi bakalım.